Abdurrahman bin Avf'a sormuşlar. Mekke'de de çok zengindi o. Bütün malını Mekke'de bıraktı, hicret etti. Atını devesini aldı. Belki ufacık bir şey bilmiyoruz. Orada bıraktı gitti. Medine'de yine zengin oldu. Dediler ki ya Abdurrahman bin Avf, kendisi aşere-i mübeşşereden. Ne demek o? Cennetle müjdelenmiş. Ya ticaret bozuk kopuk yanlış bir şey olsaydı adam cennetle müjdelenmiş. Senin benim gibi de malı yok. Ha benim malım yok da bir arabadan başka elhamdülillah. Onu da sanayiden çıkaramıyorum bir türlü. Malı olanlara söylüyorum yani. Cennetle müjdelenir miydi? Nasıl zengin oldun dediler, ona bir daha sordular. Ya git Abdurrahman bin Avf'a sor nasıl zengin olunacağını. İmam-ı Azam'a sor. Yahudi'ye sorma. Yahudi'ye sorma. Sen Yahudi'den akıl alma. Git Abdurrahman bin Avf'tan akıl al. Diyor ki ben işlerimde Allah ve Resulüne danışırım. Sen de ticaretinde danış. Birinci şart. İki, Allah'ı ortak ederim ticaretime. Yani kazandığımdan önemli bir kısmını Allah yolunda harcarım. Üç, erken pazara giderim. Üzerime güneş doğurmam. Dört, kolaylık sağlarım. Kolaylık sağlarım. Ticaretin kolayına giderim. Beşincisi aklıma gelmedi. Ezan bitti. Kısmetimiz bu kadarmış. O yüzden helal rızık yolunda koşturun. Ticaretlerinizde, memursanız da fark etmez. Tüm alışverişlerinizde helal olun. Yarın ahiretin huzuruna bu kadar eksikle gideceğiz. Bir de haram lokmayla da gitmeyelim. Allah hepinizden razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Rabbim sizi sorgusuz sualsiz cennetine alsın. Benden de duanızı eksik etmeyin. El Fatiha.